Ne oldu dediniz? Babama ne olmuş?
Bebek asker oğlum, babanı dövdü Ali, hem de çok kötü.
Evet kardeşim bebek asker. Babamızı dövdü Ali denen kaslı adam. Onu şimdi gidip çok fena dövmem lazım. Benzetmem lazım.
Dur abicim ya dur. Ben giderim, ben askerim. Böyle konularda ben daha çok tecrübeliyim. Senin yerine ben gideyim.
Sen nasıl gideceksin oğlum? Ben de en azından silah var elimde. Bu silahla onun işini bitirebilirim kolayca.
Tamam tamam, sakin olun ama ben bu işlerde daha profesyonelim. Silah lazımsa da ben bulurum, merak etmeyin.
Bebek asker abi dikkat et lütfen.
Dikkatli olacağım zaten, siz hiç merak etmeyin. Baksanıza buradaki fotoğrafta da kaslı Ali babamıza nasıl vuruyor ya. Babamızı yaralamış resmen, baksanıza kafası uçmuş ya. İmkansız böyle bir şey. Ulan Ali var ya, seni gelip döveceğim. Doğduğun zamana götüreceğim seni, pişman edeceğim, görürsün. Daha dün doğdu, gelip böyle artistlikler yapıyor. Bittin oğlum sen. Senin var ya işini bitireceğim, vuracağım sana böyle. Hadi bakalım. Öncelikle aşağı atlamam lazım. Bu kanalizasyonda saklanıyor duyduğum kadarıyla. Hoppa işte ah, tamamdır. O ne öyle ya? Orada birikmişler. Hem kekolar var hem Aliler var. Olamaz, kendini klonlamış bunlar. Kekolarla da işbirliği yapıyor. Ulan kekolarla ne yapacaksın sen ya? Niye kekoları falan aldın? Ama elimde silah milah yok. Orada çok fazla kişiye karşı tek başıma yapamam ki. Burada ne var? Tekne varmış. Bu tekne işime yarayabilir kanalizasyonda hareket ederken. Aha, burada gerekli olan silahlar var. Tamamdır, bu silahları kullanabilirim. Hadi bakalım teknemize binelim. Şimdi görürsünüz siz. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğim ve onlara işte böyle ateş edeceğim. Alın lan, alın lan. Al bakalım, hepinizi aynı anda böyle döverim işte. Tamamdır. Önce şu tarafa gideceğim. Bu tarafta neler var acaba? Dur dur, akıntıya karşı süremiyorum ya tekneyi. Heh, tamam. Akıntıya en sonunda karşı gelmekten kazandık. Aha, içeride de Aliler var, görüyor musunuz? Suya saklanarak gizlice gideceğim onların yanına. Hadi bakalım şuradakini önce. Hop al bakalım, tamamdır. Bir tane Ali'yi indirdik. Şurada da kafasını görüyorum. Tamamdır, işte bu kadar. Ne oldu lan? Iy, burası leş gibi kokuyor. İşediniz mi lan buraya manyak Aliler? Hem leş gibiler hem de pislikler, hem babamı dövüyorlar. Al lan. İşte. Oha, burası çok kanlı bir yer. Ayrıca iskeletler falan da var. İnşallah bunlardan bir tanesi benim babamın iskeleti falan değildir. O zaman onları öldürürüm. Pembe koyun var ya. Lan pembe koyun ne alaka burada? Niye pembe koyun var? Koyunun bıyığı da var. Allah Allah. Manyak mısınız nesiniz siz? Koyuna bıyık takmışlar. Ben anlamadım gitti. Niye koyuna bıyık takarsın ki?
Salaklar ya. Neyse şuradan geri döneceğim hemen. Kanalizasyondan çıkalım artık ya. Bu ne böyle, iğrenç kokuyor burası, leş gibi. Tamamdır. Aha, tekneden indim ben. İşte. Ha, olamaz. Babamı bayıltmışlar. Uyuyor orada babam. Dur bakayım, dur bakayım. Açın şurayı, çabuk açın. Olamaz ya. Çevrede de kimse yok ki. Ah, burada kazma varmış. Dur bakayım. Baba, baba, baba beni duyuyor musun? Olamaz ya, hiç ses vermiyor. Neyse ben buraya geri geleceğim. Bütün Ali'leri temizledikten sonra seni kurtarmaya geri geleceğim baba. Sen hiç merak etme. Önce şu cehennemden bir kurtulayım da. Tamamdır. Ben şuradan çıkalım. Aha, orada da kekolar var baksanıza. Öbür tarafa da birikmiş kekolar. Ayrıca Ali'ler de var. Ulan Ali'ler, kekolarla nasıl işbirliği yaparsınız? Al lan, al lan. Tamamdır, hepsini de peşkeş çektim hepsine. Al bakalım, sen de al. Sen de al. Baksanıza tiplere ya, iğrenç herifler. Lan ne oluyor keko, sen beni gelip dövmeye mi çalışıyorsun yoksa? Burası da buz gibiymiş. Öbür tarafa da saklanmışlar gerizekalılar. Buradaki dikenlerin üstüne falan basa basa gelmeye çalışıyorlar. Öyle bir şey olmayacağını daha anlamamışlar. Kekolar dikenlere basa basa geliyorlar. Bakın böyle basınca acımaya başlıyor her tarafım. Böyle burada yürünmez ki. Mal mısınız nesiniz ya? Allah Allah. Neyse buradaki kekoları da buzlu yerden def ettiğimize göre bir sonraki yere geçebiliriz. Galiba burası bir asansör. Hadi bakalım deneyelim. Aynen burası bir asansörmüş. Olamaz, bir tane keko burada bile. Al bakalım. Baksanıza değişik eşofmanlı kekolar var. Hemen şunları şöyle toplu bir şekilde elektrik silahıyla lavlara yollayayım. Ulan lavda yansın. Allah lan, ben de yanıyorum birazcık. Olamaz arkadaşlar. Yanlışlıkla lavda yandım ya. Dur hemen sönerim şimdi. Hadi sön sön sön, üfleyin. Ben sönene kadar şuradaki kekoları da avlar mıyım? Bence avlarım arkadaşlar. Hemen şunu elime alayım. Şöyle al bakalım bir tane. Bir tane de senin kel kafana. Tamamdır. Kafalarına kel oldukları için böyle direkt mermi işliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ki. Hop buradan da zıpladım zıpladım. Tamamdır. İşte devam ediyorum. Aa, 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 aa. Ulan ya, lava gene yanlışlıkla atladım. Tuvaletlerin üzerinden falan gidiyoruz. Lan oğlum yeter lan, söneyim artık. Olamaz. Bu çok tehlikeli bir kurtarma göreviymiş. İnanamıyorum ya. Bu kadar yandığıma inanamıyorum. Mal mıyım neyim ben? Hop şuradan da zıpladık. Burada su var. Hadi hadi kuş banyosu. Bunlar kuş banyosu. Bu kadar az su. En sonunda işe yaradı buradaki sular. Tamamdır. Bu kapının ardında çok fazla şey olabilir. Hemen bakıyoruz. Olamaz olamaz olamaz, tiplere bak. Bunlar Adidas Nike kekosu bunlar. Alın lan, alın lan. Oğlum hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini var ya. Lime lime edeceğim sizi. Al lan. O kel kafana tüküreyim ben senin. Aha orada da bir tane var. Tek başlı keko bunlar. Al lan. Sen de al. Gelmeyin lan bu tarafa. Bu tarafa gelirseniz hepinizin haşadını çıkartırım. Olamaz. Orada kaslı babam. Babamın kaslı hali var. Şu motorlardan bir tanesini atlayacağım. Motor çalmışlar bir de. Hemen karşıya geçelim. Hop işte. Tamamdır. Lavlardan karşıya geçtik. Geber lan. Sen de öl. Sen de öl. Hiçbirinize acıma yok, tamam mı sizin? Bakayım. Çevrede başka bir şey var mı? Be keko meko? Yok gibi arkadaşlar. Olamaz olamaz. Ne yapacağım?
Ah, olamaz. Şimdi babamı kurtarmam lazım. Ama nasıl kurtaracağımı bilmiyorum ki. Şuradaki bunları kırarak kurtarabilirim herhalde. Hadi bakalım. Az kaldı, az kaldı baba, dayan. Keşke o kazmayı atmasaydım ya. Kazmayı atmasaydım çok hızlı bir şekilde kırabilirdim bunları. Ama şu an elimle çok zor kırıyorum. Baba sen dayan, ben seni kurtaracağım oradan. Hadi hadi. Az kaldı, kırılıyor. Hadi çok az kaldı. Baba ah, tamamdır. Hah, buradan geçebilir miyim ya? Geçerim herhalde. Heh, tamamdır. Baba neler oldu? Kekolar ne yaptı?
Oğlum bilmiyorum ki, beni uyurken kaçırmışlar. Uyurken kaçırmasalardı hiçbir şey yapamazlardı. Baksana, çünkü kaslarımı geçip de bana zarar veremezlerdi onlar.
Valla doğru söylüyorsun baba ya. Sen çok güçlüsün. Seni uyurken kaçırmasalar da hiçbir şey yapamazlardı o kerizler. Dua etsinler seni uyurken yakalamışlar. Neyse seni geri götüreceğim şimdi. Sen hiç merak etme babacığım. Hemen şuradan atlayalım. Babam şok durumunda, baksanıza. Elimde taşıyabiliyorum. O kadar güçlüyüm yani. Böyle bebek askerin gücünü hafife almayın o yüzden. Hop şuradan da zıplayalım. Şuradan da şöyle geçelim. Şuradan da şöyle geçelim. Tamamdır, babamı geri götürüyorum ailemizin yanına. Hoppa işte. Asansörden de çıkalım hızlıca. Hop hopla. Tamamdır. Vallahi buradan şey yapsaydım eğer buzlu dikenlerin üstüne düşecektim. Heh, şuradan da binelim teknemize. Tamamdır, tekneden geçiyoruz hemen hızlıca. Şurada babamın kassız versiyonu vardı. Onu da alayım. Uyuyor baksanıza arkadaşlar. Hastaneye götürmem gerekiyor. Eğer hastanede de bilinci açılmazsa işimiz çok zor. Bu şehrin polise ihtiyacı var çünkü. Heh, şuradan tamamdır, kanalizasyondan çıkmak üzereyiz. İşte bu kadar. Heh, şimdi yukarı çıkalım hızlıca. Hadi bakalım. Hoppa işte. Tamamdır. Babamın hem kaslı hem uyuyan versiyonunu getirdim. Sadece bunları hastaneye götürmek kaldı. Arkadaşlar sizce daha güçlü olan hangisi? Bunu diyorsanız 1 yazın. Bunu diyorsanız da yorumlara 2 yazın, tamam mı? Ayrıca sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi de sakın unutmayın. Hepsi çok eğlenceli ve çok güzel videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.